Kaçtılar kardeş. Yok, hiç böyle açılmamıştı.
Tam dur artık.
Kime düşer
Kayan düşer düşer.
Bu aradan değil, köprüden çık.
La benim arabayla gideydik, lazım değil.
Ne? La yok yok. Ağır ağır git. Vallahi atlarımızı böyle bir gezdirak dedik, karda gındırlandırak dedik. O arada elimizden boşandı. Köpeklerin sürmesine atlar kalktı. Dadaşkent'ten üniversiteye doğru gidiyormuşlar. Biz de peşine arabayla gittik. Zor mor yakaladık, getirdik.
Ne kadar bir kilometre koştular?
Allah'ım ama yirmi beş kilometre kadar yürüdüler.
Dışarıya çıkarmıştık atları. Biraz havalansınlar diye. Burada bir başıboş köpeğin biri peşledi hepsini. Atlar şehir merkezine doğru gittiler. Yani herhangi bir herhalde bildiğim kadarıyla kimseye mal bir zarar vermediler. Atlar da durumları iyi. Bir yirmi beş kilometre kadar keyfi bir idman yapmış oldular yani.
Ama büyük bir tehlike atlatıldı değil mi?
Büyük bir tehlike, gerçekten büyük bir tehlike de şükürler olsun ki kimseye zarar vermediler.
Alo. Alo.
Kır.
Sulara bürünmüş. Heh.
Gel oğlum.
Buna kim dedi geçsin? Neydi? Bırak şunu bir düzleyeyim, bırak.
Ç- Çakır firar da. <laughs> Paşam. Yoruldun mu paşam? He? He kurban oldu. Ne kadar terlemişsin sen öyle. He? He? Çok.
Ya bir alnından öp.
Çok. Çok. Ama çok terledi ya. Gel.
Durun.
Çok. Çok.
Görünmüyor oradan ya, pardon.
Birazdan ahırda dinlendikten sonra tımar edeceğiz. Tımardan sonra kendine gelir. Değil mi paşa?
Dedim bırakmayın.
He, babuş.
Bak o arada bıraktılar, ilk buradan doldu. Bunlar haydi.
Hangi? Selamünaleyküm.
Bunu sürmeye var ya, atlar küd ederdi ha.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
İspirtoyla kafirin hamlamasın diye çekiyoruz.